Herkese merhaba. Haydi gelin tarih biliminin temel kavramlarına dalalım ve A Y T'nin ilk ünitesinin şifrelerini birlikte kıralım. Şimdi çok sevdiğim bir sözle başlayalım. Yani tarih dediğimiz şey sadece geçmişin tozlu sayfalarını karıştırmak değildir. Asıl mesele o geçmişten ders alıp geleceğe daha sağlam adımlar atmaktır. Geçmiş adeta geleceğimizin pusulası gibidir, değil mi? Peki, bugün sizi neler bekliyor? Hızlıca bir bakalım. Tarihin ne olduğundan başlayıp olay ve olgu gibi kilit kavramlara, tarihçilerin çalışma yönteminden takvimlere ve en sık düşülen hatalara kadar her şeyi ele alacağız. Hazırsanız hemen başlayalım. Harika. O zaman ilk konumuzda dalış yapıyoruz. Tarih dediğimiz şey aslında tam olarak nedir? Sadece bir ders mi yoksa çok daha fazlası mı? Şimdi tanıma bir bakın. Kulağa biraz akademik gelebilir ama aslında çok basit. Tarih geçmişi inceler evet ama bunu rastgele yapmaz. Bakın ne diyor? Mutlaka yer ve zaman belirtmeli, bir sebep-sonuç ilişkisi kurmalı ve en önemlisi kafasına göre değil belgelere dayanarak objektif olmalı. İşte bu kurallardan biri bile eksik olursa o anlatı tarih olmaktan çıkar, bir hikayeye dönüşür. Bir önceki tanımı şöyle dört ana direk gibi düşünebilirsiniz. Bir tarihçi bir bina inşa ediyorsa bu dört temel üzerine kurmak zorundadır. Yer ve zaman, sebep-sonuç, belgeler yani kanıtlar ve tabii ki tarafsızlık. Bunlardan biri bile çürük olursa o bina yıkılır. Peki tarihi diğer bilimlerden ayıran en can alıcı nokta ne? İşte bu. Bir fizik ya da kimya deneyini laboratuvarda yüzlerce kez tekrarlayabilirsiniz değil mi? Ama tarihi asla. Malazgirt Savaşı'nı bir deney tüpüne koyup hadi bir daha yapalım diyemezsiniz. Her olay yaşandığı an içinde biriciktir ve tekrarlanamaz. Gelelim A Y T'de en çok kafa karıştıran ama bir o kadar da önemli olan bir konuya. Hatta diyebilirim ki bu ayrımı anladığınızda tarih analizinin anahtarını elinize almış olacaksınız. Olay ve olgu. Nedir bu ikisi arasındaki fark? Tablo aslında her şeyi çok güzel özetliyor. Olay dediğimiz şey anlık bir fotoğraf karesi gibidir. Mesela Fransız İhtilali. Başladı ve bitti. Kısa sürdü, somut bir şey yaşandı. Olguysa o fotoğraf karesinden sonra başlayan bir film gibi. İhtilal bitti ama onun getirdiği milliyetçilik düşüncesi bütün dünyaya yayıldı, yıllarca hatta yüzyıllarca sürdü. İşte bu uzun süreli soyut sürece de olgu diyoruz. Eğer bu konudan aklınızda sadece tek bir şey kalacaksa o da bu olsun. Olay zaman çizelgesine koyduğunuz bir noktadır. Olguysa o noktadan başlayıp uzayıp giden bir çizgidir. İşte bu kadar basit. Peki tarihçiler geçmişin sırlarını nasıl çözüyor? Ellerinde sihirli bir değnek mi var? Tabii ki hayır. Onlar da tıpkı bir dedektif gibi çok sistematik bir yöntem izliyorlar. Biz buna beş T kuralı diyoruz.
Bakın, bu beş adım aslında bir araştırma macerası gibi. Önce tarama yapıp olay yerindeki bütün delilleri, yani kaynakları topluyorsunuz. Sonra tasnifle bu delilleri bir güzel sınıflandırıyorsunuz. Tahlil aşamasında elimdeki bilgiler yeterli mi diye soruyorsunuz. Ve geldik en kritik adıma, tenkit. Burada dedektif şapkanızı takıp bu belge gerçek mi, yazan kişi taraflı mı diye sorguluyorsunuz. Bütün bu aşamaları geçtikten sonra da terkip yani sentez aşamasında tüm parçaları birleştirip o büyük hikayeyi yazıyorsunuz. Bir tarihçinin en temel aleti nedir diye sorsam muhtemelen birçoğunuz zaman der. Peki zamanı nasıl ölçüyoruz? Elbette takvimlerle. Gelin şimdi bu konuya biraz daha yakından bakalım. İnsanlık zamanı ölçmek için gökyüzündeki iki temel rehbere başvurdu. Güneş ve Ay. Mısırlıların bulduğu güneş yılı takvimi dünyanın güneş etrafındaki bir tam turunu, yani yaklaşık üç yüz altmış beş günü esas alıyor. Bugün kullandığımız takvim de bu temele dayanıyor. Sümerlerin geliştirdiği ay yılı takvimi ise adından da anlaşılacağı gibi ayın dünya etrafındaki dönüşlerini takip ediyor ve bu da yaklaşık üç yüz elli dört gün sürüyor. İkisi arasında yaklaşık on bir günlük bir fark var ki bu da önemli bir detay. Biz Türkler tarih boyunca hangi takvimleri kullanmışız bir bakalım. Bakın, Orta Asya'da on iki hayvanlı Türk takvimiyle başlıyoruz. Bu güneş esaslı. Sonra İslamiyet'le birlikte ay esaslı olan tek takvime, yani hicri takvime geçiyoruz. Ama sonra ne oluyor? Özellikle devletin mali işlerinde, vergi toplarken falan ay takvimindeki o on bir günlük fark sorun yaratmaya başlıyor. İşte bu yüzden Selçuklular Celali, Osmanlılar da Rumi takvimi geliştiriyor. İkisi de güneş yılına dayalı. Gördüğünüz gibi takvim seçimi sadece kültürel değil, aynı zamanda çok pratik ve ekonomik bir mesele. Ve işte geldik günümüze. bir Ocak bin dokuz yüz yirmi altı. Bu tarih çok önemli. Türkiye Cumhuriyeti'nin sadece zamanı ölçme biçimini değil, aynı zamanda yönünü de batıya çevirdiğinin resmi bir ilanıdır bu. Bugün kullandığımız miladi takvime geçişimiz, modernleşme projesinin en somut adımlarından biridir. Şimdiye kadar ne yapmamız gerektiğini konuştuk, biraz da ne yapmamamız gerektiğinden bahsedelim. Tarih çalışırken düşebileceğimiz bazı tuzaklar var. Gelin bu oyunun kurallarını ve en sık yapılan hataları öğrenelim. Şimdi size çok basit bir soru soracağım, bir düşünün bakalım. Fatih Sultan Mehmet'i İstanbul'u fethederken neden telefon kullanmadı diye eleştirebilir miyiz? Saçma geldi değil mi? İşte bu saçma gelen sorunun cevabı anakronizm kavramında gizli. Yani geçmişi bugünün gözüyle, bugünün değerleriyle, bugünün teknolojisiyle yargılama hatası. Bu tarih biliminin en büyük günahlarından biridir. Unutmayın, her olayı ve her kişiyi kendi zamanının şartları içinde değerlendirmek zorundayız. Bu tarihin altın kuralıdır. Tarih yazımının da bir tarihi var tabii. Bu işin iki tane kurucu babası var diyebiliriz. Biri Herodot, o olayları daha çok masal gibi, hikaye gibi anlatmayı seviyor. Diğeri Tukidides, o ise daha ciddi, bu olaydan ne ders çıkarmalıyız diye soran, öğretici bir tarih anlayışına sahip. Aslında bugünün tarihçiliği bu iki babanın mirasını bir şekilde harmanlıyor.
Ve en başa o güzel söze geri dönelim. Eğer tarih geleceğin rotasını çizmekse, o zaman hepimize düşen bir görev var. Geçmişin o engin denizinden bugün kendi gemimizin rotasını çizerken bize yol gösterecek en değerli dersler, en parlak yıldızlar hangileri? İşte bu sorunun cevabını bulmak, tarihi gerçekten anlamak demektir. Hepinize başarılar.